Sesli Köşeler'de Gülşah Çavuşoğlu'nun kaleme almış olduğu TR724'te yer alan Excuse Me başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Kadın hakkında yazmaya karar verdim bugün. Bu konunun çok geniş bir çerçevesi olduğunun farkındayım. İnternette arama motoruna kadın yazdığımda karşıma çıkanlar da bu düşüncemi teyit ediyor. Temsili güzellik fotoğrafları, ünlü fotomodellerin keskin pozları, dizi fragmanları, yemek tarifleri, makyaj malzemeleri. Ve ne yazık ki kadın cinayetleri başlığı altında envai çeşit katliam haberleriyle burun buruna geldim. Bir de Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne göz gezdirdim. Dil kimliğimizdir derler. TDK sözlüğünde kadına verilen kimlik erişkin dişi insan, bayan, hizmetçi bayan, analık ve ev yönetimi becerileri olan. Düşününce yıllarca öğrenilmiş çaresizlikten sesini çıkartmayan, normlarına neredeyse tecavüzü, öldürmeyi dahil eden veya gelenekselleşmiş her türlü ekonomik, psikolojik şiddeti olası ve kabul edilebilir kılan bir toplum yaratılmış. Ve anladım ki kadına şiddet daha kelimenin tanımıyla başlıyor. Sanki toplum kadın kelimesinden bile utanır olmuş. Kadını yok etme, sindirme gibi bir anlayış var gizliden gizliye toplumda. Kadın yerine bayan ifadesi tercih edilir oldu sıklıkla. Aradaki farkı bilmem fark ettiniz mi? Erkeğe erkek denilen, denilmeyen her yerde kadın için de kadın denir pekala. Mesela erkek tuvaleti burada, bayan tuvaleti şurada denmez. Kadınlar basketbol takımı denir. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü diye ifade edilir. Yani bir kadına bayan dendiğinde onu daha kibar ifade etmiş olmuyorsunuz. Ama ve lakin her zaman ağzından köpükler saça saça konuşan adamlar sus be kadın derler mesela. Bayan demezler. Aa, kadına bak nasıl da giyinmiş derler. Bayan kelimesini kadın kelimesinin yerine kullanmak, kadın kelimesinin cinayeti ve örtbas edilmesidir. Yuvayı dişi kuş yapar söylemi de sanki eril zihniyetin bir parmak bal çalması gibi ağzımıza. Yuvayı dişi kuş erkeğiyle beraber kurar. Demeyin sakın, yo belgeselde izledik dişi kuş yapıyordu. Ben de size biz kuş değiliz, biz kadınız derim. Bir de her başarılı erkeğin arkasında mutlaka bir kadın vardır söylemi yok mu? Aslında o erkek kadının önünden bir çekilse ya, göreceksiniz ki kadın erkeğin çok önünde olacaktır. Ha, az kalsın unutuyordum. Zihnimize yapıştırılan şu etiketi: at, avrat, silah.
Bu üçlemedeki mal olmamalı kadın. Kadın her şeyden önce insandır. Gelelim 3. sayfa haberlerine ve hunharca katledilen kadınlar. Ne yazık ki çoğunun gerçekten neden öldürüldüğünü bilmediğimiz ve daha da kötüsü ölümlerine dur diyemediğimiz kadın cinayetleri. Bir taraftan da zanlısı yakalansa gerçekten hak ettiği cezayı alır mı diye kuşku duyduklarımız. Bir internet haberi dikkatimi çekti. Yıllara göre ve şehir şehir ne kadar kadın cinayeti işlendiğini, maktullerin yaş aralığını ve öldürülme nedenlerini veriyordu. Gördüğüm rakamlar o kadar büyüktü ki, nedenlerine baktığımda eski eş cinayeti, kadının boşanmak istemesi, kıskançlık, eski sevgili, patronun ahlaksız teklifinin reddedilmesi, aile için cinayetler, töre vesaire. Kadınlar genelde genç yaştalar. Aşığım diye hunharca katledilen 19 yaşındaki üniversite öğrencisi Güle Dağlar. Özgecan için kadın karnına koca bir dünyayı sığdırdı, siz dünyanıza bir kadını sığdıramadınız diye tweet atan, ancak kendisi de tecavüze uğrayıp 20. kattan aşağı atılarak öldürülen ve ölümüne intihar süsü verilen Şuleler. Bizim bakmaya dahi yüreğimizin dayanmadığı, ancak kızının gözleri önünde boğazının kesilerek katledildiği Emineler. Kalbine aldığı bıçak darbeleriyle yaşamına son verilen dünyalar güzeli Ceren Kuğular. Cinayete kurban giden kadın isimleri hashtag yapılırken aklımıza kazınan ölmek istemiyorum sözü her kadına bir sonraki acaba ben miyim diye düşündürmüyor değil. Birçok kadın yasaların aksine küçücük bebekleriyle hapishanelerde yaşamını sürdürüyor. Ülkemde gencecik çocukları hapiste olan anneler, yıllardır kaybolmuş evlatlarından haber alamayan, içleri yanan cumartesi anneleri var. Kadınlar mazlumlaştırılıyor. Çünkü öğrenilmiş çaresizlik duygusuyla ses çıkaramıyorlar. Kadınlar bir erkekle aynı işi yapmasına rağmen eşit para alamama durumu yaşıyor. Kadın giyindiği için, kadın soyunduğu için, kadın dul olduğu için mağdur ediliyor. Kadın otobüs boş binmeyeyim aman bir şey olur ya da otobüs tıklım tıklım tacize uğrarım saçmalıkları nedeniyle çok şeyden mahrum yaşıyor. Kadınlar için hani hep diyoruz ya şefkat kahramanı, kadın içindeki renk cümbüşü ve kollarını sarılmak, sevmek için açtığından suistimal ediliyor. Şili'de kadınlar kadına şiddetin durması adına yaptıkları protestoyla tüm dünyayı dansa kaldırdılar. Bu protesto canım ülkemde yapılsa, dilerim ki hiçbir kadın kollarından tutulup yaka paça edilmez, biber gazıyla sus pus edilmez.
Bitirirken son olarak şunu da biliyorum ki bu yazı aslında bitmedi. Bu konuşmalar da bitmez ayrıca. Dilerim dans ederek, halay çekerek, şarkılar söyleyerek ve kimsenin bayan demesine aldırış etmeden onlara ben kadınım deyip önünde duran başarılı erkeğe de excuse me diyerek aydınlık, kavgasız ve gürültüsüz bir yolda gideriz. Bu hafta Twitter'da denildiği gibi konuşan Türkiye istiyoruz. Kadınların suçu konuşmamak olmasın temennisiyle diyor Gülşah Çavuşoğlu TR724'deki köşesinde.